Merhaba arkadaşlar, ben Ayberk lastzombie Yeral. Bugün sizlerle birlikte çok uzun zaman önce başladığım ve e, ne yazık ki hiç geri dönme fırsatı bulamadığım Dead Space bire devam edeceğiz sizlerle birlikte. Bu arada ben de sabah saat aşağı yukarı altı. Evde tek başımayım. Ee, üzerine bir kısım kapalı zaten. Korku oyunlarından da zaten beni takip edenler çok korktuklarım, korktuğumda bilirler. Hadi bakalım. Yine enteresan bir şekilde cesaretli hissediyorum ama. Ve mouse D P I'ni çözebilmiş değilim. Niye bu kadar? Hmm. Başımı şişirmeden şuradan uzaklaşacağım. Stasis açmam gerekiyor da onu nasıl açıyordum onu hatırlamaya çalışıyorum. Bir dakika. Dediğim gibi bayağı önce oldu oyun oynamayı, oynayalım. Hemen bir bakalım. Abi çok rezil oldu. Stasis'i unuttum ya. Hatırlayamıyorum da. Evet işte Pro Gamer diye buna diyoruz. Hemen dur bakalım. Quick Tap Activate. T K modül F tamam. Adam aptal şeye stasis attığıma inanamıyorum bu arada. Dur. Ne saçma. Abi nefret ediyorum korku oyunu oynamaktan. Niye ben oynuyorum gene ya? Korku oyunu niye oynuyorum ben ya? Oh. Evet.
Bir tane var. Bir tane var. Hayır, iki tane var. Kolları eğim hadi. Lan! Oha, siz böyle atlıyor muydunuz? Evet, kollara eğim motomuz iki saniyede bozuldu. Oh. Bu oyundan nefret ediyorum. Korku oyunlarından nefret ediyorum. Niye ben korku oyunu oynuyorum? Bilmiyorum. O en ufak seste nasıl gerildiğimi bilseniz. Şeyi sizi recharge etmedim. Bu arada mouse sensitivity ile ilgili de ayrı bir may- saçmalık var. <clears throat> Dikkat ettiyseniz nişan alamadım orada. Yani enteresan. Eski oyunlar oynarken böyle şeyler çok zorluk yaratıyor. Bir yerden bir hata çıkıyor ve hatırlamıyorum. Hatırlamıyorsun eskiden nasıl çözdüğünü. Hmm. Evet, o kapı çok güvenli gözüküyor değil mi? Hı hı. Open. Bir de soru sor- soru sormaz mı? Hani şey böyle insanı psikolojik olarak zorlayan şeyler. Aa, reload. Kaç tane var burada mermim? Ona nereden bakıyordum ya? Buradan mıydı? Level one suit, medium pack falan falan. Hatırlamıyorum bile. Okey.
Isaac, I've patched into the deck security system. It took some work, but I've got the door to the maintenance bay unlocked.
Helal lan.
The data board should be somewhere inside.
Evet, bir kapıyı açmış. Data board'u bulmaya gidiyormuşuz orada. Ananı avradını. Hayırdır bacım? Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun? La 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 la. Hayat güzel, hayat güzel, hayat güzel. Kötü şeyler olmayacak. Ne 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 ne. Ne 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 Ha, o kutuyu da açmadık. O arkamızda kutu vardı. Onu gidip açalım mı bir tane bir ya? Hem bildiğimiz yerler falan. Yaratık çıkmaz, korkmayız. Güzel güzel oyalanalım biraz. Ya abi bu tarz oyunlardan niye korktuğumu hiç sormayın. Yani hani ben de bilmiyorum. Normalde ger- normal hayatımda korkan bir insan da değilim. Hani çok böyle tribe bağlamazsam, bazen tribe bağlıyorum o zaman. Eyvallah da. Ama oyunlar yani beni böyle aniden çıkan şeyler falan, jump scare diye geçer ya, jump scare'ler beni hani yok hiç mutlu etmiyor. Mesela buradan bir yaratık çıkıyordu gibi hatırlıyorum. Aa, save port. Save save et. Et abi et. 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 Acıma et. Evet. Bu arada işin komedisini söyleyeyim. Dead Space bir oynadıktan sonra Dead Space ikiyi mi oynayacağım? Onu bilmiyorum. O zaman orada açılan bir kapı vardı. Oraya bir gidip bakalım. Ne varmış orada. Open soru işareti. İyi şeyler olacağını hayal etmiyorum ama unlocked falan. Anasını satayım. Aa, ah, Allah kahretmesin. Abi. Abi. O alışacağım bunlara ben. Neyse. Nasıl satayım? Orada bir yaratık gölgesi çıkmadı mı ya? Abi ben çok korkuyorum. Ben niye korku oyunu oynuyorum? Ben niye korku oyunu oynuyorum? Lanet olsun. Allah belamı vermesin. Geri zekalıyım ben. Geri zekalıyım ben. Geri zekalıyım ben. Niye o korku oyunu oynuyorsun? Madem korkuyorsun niye oynuyorsun? Çık çık tamam çık. Çık vazgeçtim çık. Al sana be kardeşim. Oy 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 oy.
Isaac, it's Kendra.
Ha, efendim bacım.
It looks like the door to the storage room is locked.
Ha Kendra ne var? Ha, aa, iyi bok yedin.
There should be a key somewhere in the maintenance bay.
Aferin. Aferin. Niye burası karanlık oldu Kendra? Allah senin belanı vermesin Kendra. Objektif. Orospu. Gönderiyor beni tabii. O etrafta canavarlar, kendisi orada rahat rahat takılıyor anasını satayım.
Ne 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 ne. Geri çak, geri, geri kaç bebeğim, geri kaç, geri kaç. Gel bakalım. Gel böyle sen. Okey. Tamam, güzel. üç mermi. üç mermi, bir tanesini aldık. Güzel. Belki o da mermi düşürürse bir tane daha geliyor galiba. Bir tane daha mı geliyor? Evet. Tek mi attım lan ben ona? Helal lan. Refleks teki koyduk. Güzel. Isaac çok vahşi bir adam ya. A- Ammo falan düşüreydiniz be bebeğim. Üç, o kadar mermi harcadım ben sizi öldürmek için. Buradan çıksın bari. O altı mermi iyi. dört mermi harcadık. altı mermi çıktı. Güzel. Artıdayız. Anasını bacısını. Oradan da bir tane geliyor. Anasını avradını şey yaptığımın. Babası. Gel buraya gel. Gel ben seni de alacağım. Lan! Aa! Geber şerefsiz. Geber geber. Al bu kafasına kafasına al. Uh, rahatladım. Biraz psikopata bağladım rahatlarken ama olsun, rahatladım. Evet. Hadi söyle bakalım nereden gideceğiz? Okey, buradan gideceğiz. O zaman diğer tarafı da bir kontrol edelim. Böyle oyunlarda anahtar nokta genelde budur. Diğer taraflara böyle gidersin, bakarsın bir ne bok varmış diye. Ondan sonra gidersin, orada ölürsün. Sonra dersin ki gitmemem gerekiyormuş. Ya da böyle götün Yusuf'tan orada bir şey hareket etti. Orada bir şey hareket etti. Neyse, eski oyun baktır bak. Geç. Ne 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 ne. Ana, Stasis gel. O yaratık ölmedi değil mi? Öldü mü lan? Gel bir kere daha öldürelim. Geber şerefsiz. Al ulan. Isaac'in en O P hareketinin de şey oluyor olması, yere basma oluyor olması, böyle yere tekme falan eziyor ya.
Evet, bu arada hah, diğer ekranda bir şeye baktım da. E ben bu artık herhalde abicim yapmayın ya, yapmayın. Vallahi korkuyorum. Bu ses, sesler yapmayın ya. Oğlum gerçek hayatta beni görseniz var ya, bir seksen boyum var falan, hayvan gibi adamım ama. Böyle ölü müsünüz siz yoksa hayatta mısınız? Bir sesi geldi ama kurt adam sesiydi o da. Bu oyunda ne işi var bilmiyorum. Hadi hayırlısı. Ya abi bellisin, ölmemişsin sen. Belli duruyorsun orada. Lan mermim bitti. Kollarını mollarını görüyorum ya. Of. Kalk abi, niye jumpscare mi yapacaksın oradan bana? Yapacaksın tabii değil mi? Anasını sattığımı. Kredim nereye gitti? Gel. Başka yaratık nerede var? Bir de yaratıkların her yerden her yere doğru hareket edebilmesi, duvarlardan çıkabilmesi falan. Bunlar hep kötü şeyler yani. Yani bunlar hep kötü şeyler. Daha bu arada oyunu oyunun daha ilk yarım saatinde falanım. Ee, ona rağmen yaklaşık totalde herhalde on kere falan korkmuşumdur. Hadi hayırlısı abicim. Ee, dediğim gibi ben bu oyunu herhalde böyle bir yirmi otuz bölüm falan çekerim yani. Kısa dozajlarda kaldırabiliyorum. Ee, yarım saat falan. Stasis, stasis, fuck off. Ya bir de gidin ya. Orada böyle parlak parlak bir şeyler var ama ne maintenance belki. Bunu aldık, bir şeyler patlaması lazım değil miydi abicim? Bu oyunun mekanizması öyle çalışmıyor muydu abicim? Şeyler alınca ilerleyince... Lan bu nasıl bir kamera açısı? Allah belanı vermesin. Aha işte tamam, ben dedim bir şey gelmesi lazım ya. İşte gelecek. Neyse ki aim'im fena değil. Birer birer uzak mesafeden gelin de şimdi aim'im fena değil de kafama atlarlarsa ben biliyorum ne yapacağımı panikten. Bütün mermi şarjı şeyi boşaltırım ben. Oh. Evet, böyle oyunlar güzel arkadaşlar. Yani <clears throat> kork kendime sırf işkence çektirmek için ve size eğlendirmek için böyle korku oyunları serisi düşünüyorum. Şimdi Dead Space'e başladık. Biraz kendimi alıştırmaya çalışıyorum böyle e, yavaştan. Sonra işte Dead Space'in ikisi, üçüyle falan devam ederiz. Belki araya bir daha farklı bir konsepte korku oyunu sokarım. Ee, ondan sonra şey yaparım. Outlast falan diyorlar ama Outlast'ı ben dayanabileceğime inanmıyorum. Yani hani izledim ama dayanabileceğime inanmıyorum. O yüzden Anasını bacısını, anasını bacısını. Öldün mü? Ölmedi. Al işte anasını. Aa, stasis. Fuck off. Hem stasis harcadım hem can harcadım seni, senin için. Şerefsiz. İnsaf. Dur. Medpack kullan. Hmm, onlar mermi okey. Medium medpack. İyi. Ee, şimdi nereye gideceğiz? Oyun beni neden geriyorsun? Yapma. Aa, orada bir şey var. Bak bu bir şeyin trigger'ı. Hadi gel. Hayda hayret. Aa, bunlar kutuymuş, açılıyormuş. Ay gerizekalı, bir şey kaçırdım yukarıda. Neyse. Şimdi nereye gidiyoruz? Hmm. Lay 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 lay. Ha bir de kilitli kapı açacağız. Ben şöyle kapının yakınlarına doğru bir iteyim de. Öncesinden. Choose. Open. Soru işareti. Open tabii. Hayatımda hiçbir şeyden bu kadar daha az emin olmadım yani. Open. Open mı? Open mı? Acaba open mı falan diyor. Abi inventory. Ya oyunun şeyleri çok kötü ya. Bazı ayarları. Buraya bir şey...
Use power nodes to upgrade your weapons and rig.
Ha. E, eyvallah. Eyvallah eyvallah da. Eyvallah da bacım. Bir şeylerin sesi var burada. Ya abi kanlı manlı burası. Yapmayın ya. Zaten kan falan var burada. Niye, niye yani? O Helplex. Ya üf. <laughs> Objective complete. Hadi nerede nükleerler? Nerede kafama düşen zombiler? Bench. Oh. Tamam şimdi.
Ben bench'teyken bana saldırırsanız ben çıkarım ama bak vallahi alt F dört atarım. Acımam yani. Şimdi rig, hit points, air, yüz points, bir node, plasma cutter, damage, capacity, e, reload, e, bir dakika. on puan derken nasıl yani, bir dakika. Ha, o kadar öyle o kadar kolay olmuyor o işler. Tamam. Damage'ımı capacity mi başlıyorsun, sonra falan falan birbirine bağlantı yapısı. Doğru hatırlar gibi. Ben oynadıydım bu oyunu çok az da, çok az oynadıydım. Sorun orada. Direkt H P arttıramıyorum zaten. O yüzden şu an tek node'u buradan başlamam çok mantıksız. Ee, Stasis modüle gel gelsek bir şey arttırabiliyor muyuz? Nope, hiçbir şeyini arttıramıyoruz. Patladık. Plasma Cutter'a geliriz şey o zaman. Capacity ya da damage. Yani capacity arttırmak daha mantıklı. Neden diyeceksiniz? Çünkü reload etme sıkıntısı var. Zaten damage iki tanesini de kollarda alıyoruz. Kollara vurduğumuz zaman bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar mantıksız ama şimdilik capacity'den gideceğim. Hadi abicim. Commit. Yes. Yes yes. Go go go. Bak çıktığım zaman bir şey saldırabilir. Şimdi iç, içimde öyle bir his var. O nasıl bu? Hadi be. Niye üzüldüysem? Nereye gidiyoruz? Ya bir ara bir şey...
That's it, Isaac.
Ya
Take the board back to tram control and slot it into the computer array. That should get the tram system back online.
bacım küfürlük müsün? İnsan bir, bir arar, bir, bir şey yapar diyerek öyle ekran olarak çıkılır mı? Aha bak orada bir tane var Psycho. Gelsene lan buraya. Gel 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 gel. Bir tane var değil mi? Gel gel gel. Üç tane de her şartta ölüyorlarmış. Hayır iki tane varmış. Diğer tarafa gideceğiz. Ama önce şu aşağıda öldürdüğüm oradan da bir şeyler alalım. Bu oyunda yanlış hatırlamıyorsam plazma enerjiler falan çok önemliydi. O yüzden onları dikkat etmek lazım. Zaten medium'da oynuyoruz ama gene de o güzel güzel yirmi beş o otuz küsüre doğru gidiyormuşuz. Güzel güzel. Silahımdakiler dahil miydi değil miydi onu hatırlamıyorum ama onlara. Gene de şimdilik bir sorunumuz yok. Abi nereden gelene geliyorsunuz? Yapmayın ya, yapmayın, hadi hadi. Hadi hadi. Anasını avradını.
Başka var mı? Başka var mı? Kredi. Kredi verdi. İyi, o da bir şeydir. O kadar mermi harcadım ama olsun. Kredi de bir şeydir. Abi bir şey ya, bu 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 adam mühendis ya. Mühendis adam nasıl böyle bu kadar rahat bir şekilde takılabiliyor burada ya? Anlamıyorum ben ya. Gir abi gir. Gir abi gir. Yeter. Yeter. Çık. Oh, iki saniye bir rahatlayalım diyeceğim de asansöre bir şey girmesin. Lütfen girmesin ya. Lütfen. Lütfen girmesin. Hadi. Hadi bacım. Hadi abiciğim. Hadi bir save point bulalım. Save point burada vardı galiba. Hayır. Dırırın dırırın. Lay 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 lay. Götünden mi çıktı lan o? Vay be. Oyundaki gerçekçiliğe bak, götünden. Adam yemiş sıçıyor şimdi. Mantıklı. Açıkçası. Evet, götünden mermimizi de aldıktan sonra save'imizi atalım. Daha iyi bir şey yapabileceğimizi zannetmiyorum abicim. Ee, Chapter one New Arrivals demişiz. Ee, evet. Zaten bunu kaydetmiştik. Üstüne kaydet edelim abi. Okey. Chapter one New Arrivals. Hani inşallah doğru oyun oynuyorumdur bu arada. Nerede kaldığımı da hatırlamıyordum çünkü direkt başladım ama böyle. Ya bir kere daha bu işkenceyi çekemeyeceğim açıkçası. O yüzden yanlış videosa da doğru videoysa da ikinci save'de kaldık arkadaşlar. Evet, aa, birkaç tane adam öldürdük. Göt, götten çıkan mermiler gördük. Ben bayağı bir korktum. Evet, bu video bu kadar. İkinci bölümümüzü bile bitirmiş olduk. Eğer ikinci bölüm <laughs> değilse de tekrar başladığımızın ilk bölümü olmuş oluyor. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. Ee, hafta yani birkaç tane video çekmeye çalışacağım. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Hepinize görüşürüz.